Evet arkadaşlar, sırada yeni nesil bir sorumuz var. Şimdi Deniz ve Cüneyt iki arkadaş. Bu iki arkadaş e, Milli Birlik Günü anma törenlerine katılıyorlar ve saygı duruşunda duruyorlar. Aralarında yirmi metrelik bir mesafe varmış. Birisi on beş derecelik açıyla, birisi de kırk beş derecelik açıyla bayrağa bakıyormuş. E, göz hizasından yere kadar olan mesafenin bir buçuk metre olduğunu söylüyor. E, kök üçün de yaklaşık bir virgül yedi gibi bir değere sahip olduğunu söyledikten sonra da bayrağın yere olan uzaklığını bize soruyor. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Şöyle bir bakalım. Şurada küçük bir dik üçgen var. İkizkenar dik üçgendir. Şuraya eğer ben x yazarsam burası da x olur. Şu mesafe yirmidir. Bu toplamı ne olur? yirmi artı x olur. Tanjant on beşi yazacak olursam tanjant on beş eşittir karşı bölü komşudan x bölü x artı yirmi yapar. Bu bir kenarda dursun. Şimdi bakın bu tanjant on beşi bulduktan sonra değerini de nasıl bulacağımızı bir öğrenirsek. Evet, tanjant kırk beş eksi otuz yazarsam değerini bulur, bulabilirim. Evet, tanjant kırk beş eksi tanjant otuz bölü bir artı tan kırk beş çarpı tan otuz yazarım. Buradan tan kırk beş bir, tan otuz bir bölü kök üç ya da kök üç bölü üç. Biz kök üç bölü üçü kullanalım. Bölü bir artı tan kırk beş birdi, tan otuz yine kök üç bölü üç. bir kere kök üç bölü üç, kök üç bölü üç yapar. Payda eşitlersem üç eksi kök üç bölü üç, üç artı kök üç bölü üç yapar. Şu üçleri sadeleştirdim. üç eksi kök üç bölü üç artı kök üç var aşağıda. Bunu üç eksi kök üç ile genişletirsem, evet buradan devam edeyim. Evet, üç eksi kök üç çarpı üç eksi kök üç, üç eksi kök üçün karesi yapar. Birincinin karesi artı ikincinin karesi. üçün karesi dokuz, kök üçün karesi de üç yapar. dokuz üç daha on iki yaptı. Eksi birinci ile ikinci çarpımın iki katından altı kök üç gelir buraya. Bölü, e, burada da iki kare farkı var. üçün karesi dokuz, kök üçün karesi üç. dokuzdan üç çıktık altı. Yukarıya altı parantezine alır isem iki eksi kök üç elde ederim. Bölü altı. Bunları da sadeleştirdim. Şimdi iki eksi kök üç kaldı sorumuzda. Kök üçün bir virgül yedi olduğunu söylemişti ya. Buraya ben bir virgül yedi yazarsam burası sıfır virgül üç yapar. Bu bizim tanjant on beşimizin değeri. Buraya getirip yazalım. sıfır virgül üçü de ben üç bölü on olarak yazarsam x bölü x artı yirmi diyorum. İçler dışlar çarpımı yapacağım. on x eşittir üç x artı altmış. Evet, üç x'i on x'ten çıkardık yedi x. Her tarafı yediye bölersek x eşittir altmış bölü yedi yapar ki bu da yaklaşık olarak sekiz virgül altıdır arkadaşlar. Şimdi bu uzunluk sekiz virgül altıymış. Bir de burada bizim bir buçuk metrelik bir şeyimiz var. O halde sekiz virgül altı ile bir buçuğu toplarsak kaç yapar arkadaşlar? Yaklaşık olarak tabii ki on virgül bir metre yapar bayrağımızın yere olan uzaklığı. Şimdi bir yeni nesil soru daha. Yandaki şekilde bir futbolcu A noktasında bulunan bir futbol topuna vurduğunda top doğrusal olarak hareket ediyor ve duvardaki C noktasına vuruyor, çarpıyor. Bir daha A noktasına koyup topu tekrar vurduğunda da bu sefer B noktasına değiyor. B C D'nin doğrusal olduğunu söylemiş ve şuradaki bilgileri vermiş. Onları yerleştirelim. D C'miz dokuzmuş. Şuraya yazıyorum dokuz. A B'miz yirmi ve A C'miz de on beşmiş. Bu doğru, bu şartlar altında tanjant B A C'nin ne olduğunu soruyor. Şuradaki açımıza mesela ne diyelim, x diyelim. Tanjant x'i bize soruyor olsun. Şimdi şuradaki küçük üçgende dokuz, on iki, on beş üçgeni özel üçgen biliyorsunuz. Burası on iki yaptı. Büyük üçgende de bakın burası yirmidir, burası on ikidir. O zaman buranın on altı olması lazım. üç, dört, beşin e, bir diğer versiyonu. Buraya kaç kaldı o zaman? yedi kaldı. Şimdi buradan başlayalım. Bakın x açısı bir dik üçgende olmadığı için şöyle bir çalışma yapacağım. Şuradaki açıdan şuradaki açıyı çıkartırsam x'imi bulurum. O zaman ben buraya A desem, buraya da B desem. Arkadaşlar x'imiz neye eşit olur? A eksi B eşit olur. Her tarafın tanjantını alırsak tanjant x eşittir tanjant A eksi B yapar. Tanjant A eksi B'yi açıyorum. Tanjant A eksi tanjant B bölü bir artı tanjant A çarpı tanjant B. Bu arada formülleri uygulaya uygulaya öğreneceğiz. Tanjant A. A açımız burasıdır. Bakın büyük üçgene baktığımız zaman on altı, şu uzunluk on altı, on altı bölü on iki tanjant A'mız. Tanjant B'miz şurada küçük üçgen dokuz bölü on iki bölü bir artı, bu sefer bu ikisini çarpıyorum. on altı bölü on iki çarpı dokuz bölü on iki. on altıdan dokuz çıktık. yedi. yedi bölü on iki bölü. Şimdi on altı kere dokuz yüz kırk dört yapar. on iki kere on iki de yüz kırk dört yapar. yüz kırk dördün yüz kırk dörde oranı bir. Şurası bir oldu. E bir de bir var burada. Etti iki. yedi bölü on ikiyi ikiye bölersek birinci aynen ikinci ters çeviri çarpıldığında bu yedi bölü yirmi dört yapar arkadaşlar. Bizden istenen tanjant B A C değeri.
Evet, sıra geldi bisikletli soruya. Biraz da bisiklet sürelim diyoruz. Yandaki şekilde bir bisikletin farından çıkan ışınların aydınlattığı bölge verilmiştir. Farın yerden yüksekliği A D'dir ve seksen santimdir. B A D kırk beş, B A C alfa olmak üzere D B C de doğrusalsa tanjant alfayı üç bölü beş olarak vermişsem size B A C'yi nasıl bulursunuz diyor bize. Şimdi bunu, bu biraz karanlık olduğu için aşağı taşıyalım dik üçgeni. Evet. Şimdi D verilen değerleri arkadaşlar bir yerleştirelim bakalım. Şurası kırk beş dereceymiş. Şurası dik. Şurası da kırk beş derece olur. Şuraya alfa diyorum. Şu A D uzunluğuna seksen demişti. Burası seksen ise burası da seksendir. Burayı bilmiyoruz. Bunu bulacağız. Buraya da x diyelim. Şimdi tanjant alfayı biliyorum. Ne yaparım? Şuradaki büyük üçgendeki şu açı kırk beş artı alfa nedir? Tanjant kırk beş artı alfa nedir bulalım. Tanjant kırk beş artı tanjant alfa bölü bir eksi tanjant kırk beş çarpı tanjant alfa. Tanjant kırk beş bir. Tanjant alfayı vermiş üç bölü beş bölü bir eksi bir çarpı üç bölü beş. Güzel. Şimdi buradaki işlemi bir tamamlayalım bakalım. beş kere bir beş, üç daha sekiz, sekiz bölü beş. beşten üç çıktık iki bölü beş. Şöyle beşler sadeleşti. sekizi ikiye böldük. Kaç yapar? dört yapar. Arkadaşlar tanjant kırk beş artı alfa neye eşitmiş? dörde eşitmiş. Peki tanjant kırk beş artı alfanın dik üçgenden baktığımız zaman değeri kaça eşittir? X artı seksen bölü seksen. X artı seksen bölü seksen dersen ve buradan içler dışlar çarpımı yaparsan üç yüz yirmi eşittir x artı seksen. Buradan üç yüz yirmiden seksen çıkartırsam x eşittir kaç yapar? iki yüz kırk santimetre yapar. Ama benden metre cinsinden istediği için bu iki virgül dört metre demektir. Evet. Böylelikle konumuzun e, bu kısmının sonuna gelmiş olduk. Evet, konuyla ilgili bana soru sormak isteyen hem e-mailimden hem globalders nokta com internet sitemden bana ulaşabilir. E, Makbul konusuyla alakalı hazırlamış olduğum kitabıma Play Store kitabı, Play Store'dan ulaşabilirsiniz kitaplar kısmından. Zaten YouTube kanalına muhtemelen abonesinizdir. Değilseniz de olmanızı e, beğendiyseniz de dersi olmanızı isteriz. Buradan bizi takip edersiniz arkadaşlar. on ikinci sınıftaki e, öğrenciler için söylüyorum. E, bol bol soru çözerek, çözemediklerinizi de arkadaşlarınıza, öğretmenlerinize sorarak bu konuyu pekiştirin. Çünkü bu sene siz sınava gireceksiniz. E, Mezun olanlar da zaten bu konuyu bütünüyle öğrenmesi gerekiyor. Her halükarda birçok konu başlığında bu trigonometrinin özdeşlikleridir, formülleridir, şunlar bunlar hepsi geçiyor. Geometri de dahil olmak kaydıyla. Evet, hepinize iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.